Azərbaycan və Türkiyə prezidentləri arasında imzalanan Şuşa Bəyannaməsi Türkiyə Böyük Millət Məclisində qəbul edildi. Məclisin gündəmi olduqca zəngin idi. Türkiyənin daxili məsələlərinin müzakirəsinin ardından o tarixi an gerçəkləşdi. Müzakirələr zamanı Real T V-nin Türkiyə bürosunun suallarını cavablandıran millət vəkili Yavuz Subaşı iki ölkə arasındakı münasibətlərin Şuşa Bəyannaməsi ilə daha da dərinləşəcəyini bildirdi.
Daha güzel günler olacak. İşte bunun ilk göstergesi e, Karabağ Zaferi'ni hep beraber bizler alkışladık. Sizler kahraman Azerbaycan askerlerimizle zaferi kazandınız. Daha bu zaferimizin hukuksal alanda da perçinlenmesi için bu Şuşa Beyannamesi'ni iki ülkenin her alanda kültürel, tarihi, işbirliğiyle alakalı aklımıza ne geliyorsa onu gerçekleştirme adına e, biz bu beyannameyi çok önemli gördüğümüzü ifade ediyoruz. Yine şimdi bizim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la İlham Aliyev adeta iki ikiz kardeş gibi her iki devletin geleceğiyle alakalı neler yapabiliriz, milletimizi nasıl, ülkelerimizi nasıl kalkındırabiliriz, refaha erdirebiliriz ile çok el birliğiyle çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Biz her zaman Azerbaycan'ın yanındayız.
Və nəhayət müzakirələrin ardınca səsə qoyulan Şuşa Bəyannaməsi qəbul olundu.
Dört tane siyasi partimizin desteğiyle her zaman olduğu gibi kahır ve ekseriyetle onaylanmış oldu. Can Azerbaycan'ımıza, Türkiye'mize, bölge devletlerine hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiyə Böyük Millət Məclisinin Azərbaycanla Dostluq qrupunun rəhbəri Şamil Ayrım bu tarixi hadisəni şərh edərkən Şuşa Bəyannaməsinin gündəmdə olduğu bir vaxtda Türkiyə-Azərbaycan münasibətlərinə kölgə salmaq istəyənlərə öz mesajını çatdırdı.
Azerbaycan'la Türkiye arasında yapılmış olan bu anlaşmalar tamamen uluslararası kurallara uygun, tamamen uluslararası, bunun altında bir şey aramak Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine zarar getirir diye düşünüyorum. Bizim bu günlerde yapmamız gereken tıpkı Şuşa Beyannamesi'ni imzaladığımız gibi birlik, beraberlik içinde bu dayanışmayı göstermemiz. Çünkü bakın bundan sonra da bizim bu coğrafyada özellikle Karabağ'da e, çok işimiz var yapacak. Birer parlamenter olarak bu anlaşmanın ruhuna uygun olarak Azerbaycan-Türkiye ilişkilerine halal, halal gelmemesi için elimizden geleni yapmalıyız. Biz e, bu coğrafyada bu ilişkileri bozanlarla sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Qarabağda Şuşada təməli qoyulan rəsmi tərəfdaşlığın son təsdiq nöqtəsi Ankarada Azərbaycan-Türkiyə birliyi zirvəyə qalxmış oldu. Bu zirvə nümunəvi qardaşlıq, dostluq, sülh üçün fəth edildi. İndi bu yüksəklik ona kölgə salmaq istəyənlər üçün əl çatmazdı.